Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız iyi seyirler. Corydoras ee, neyine derler, koleksiyonuna yeni arkadaşlar ekledik. Şöyle açayım. Gerçi bunları da bir açmam lazım. Ha yok. Sıkıntı yok. Şunlar sıcak su şeyleri, poşetleri. Biraz nemlenmiş sadece. Orange Venezuelalarımız geldi. Sıkıntı görünmüyor maşallah. Hepsi gayet sağlıklı görünüyor. Yine Orange Venezuelalarımızı hobihanemize ekledik. altmış adet Orange Venezüella Corydoras'ımız geldi. Şöyle ben bir bakayım. Ee, herhangi bir sıkıntı var mı? Bir de akvaryuma koyayım. Ee, oradan videoya devam edelim. Evet, Corydoraslarımız su ısılarının eşitlenmesi için poşetleriyle birlikte akvaryumda beklemeye başladılar. Renkleri de gayet gerçekten yoldan gelmelerine rağmen çok güzel renklerini gösteriyorlar maşallah. Bu arada Ankara'da Burcu Hanım üretti bunları. Hepsi yumurtalıktan, yumurtadan çıktıkları günden itibaren kendi yavruları. Şu albino türler de aynı şekilde kendi yavrusuymuş. Bir dişi bir erkek var. Sağ olsun ee, benimkilerin yanına gönderdi onları da. Şurada bende de bendekiler yelken gerçi de onların yanına koyacağız. Orange Venezuela, Venezuelalar burada full gold'ların yanında duracak. Şimdi ısıları biraz eşitlensin. Bu arada e, planda olmayan bir yeni balık transferi daha gerçekleşecek. Birkaç saat sonra yeni balıklarımız gelecek. Hatta onlara yer ayarlayacağım şu anda. Tetralara gelecek. Şu alt akvaryumları boşaltacağım. Japonları şu anda otomatikman yukarı almam gerekecek. Planladığım şey gerçekleşecek. Şu alt dört akvaryumu komple boşaltıyorum. Çok güzel balıklar gelecek. Biraz sonra görürsünüz. Ee, o düzenlemeleri yapayım. Bunları da akvaryuma saldıktan sonra zaten videonun devamında hepsini tek tek göstermiş olurum sizlere. Evet, yeni koca bir koli daha balığımız geldi arkadaşlar. Hemen şöyle açalım. Ve içinde bir sürü balık. Vatozlar, koridoraslar gene. Ağırlık tetra burada. Şu vatoz ve Trilineatus'lardan dışında hep ee, tetra var. Bir de şey var.
Neydi? Pakistan Botia mı? Onun adını tam ezberleyeyim. Bu Makrakanta'ya benzeyen bir balık. beş adet aldım. Özellikle bu e, makrakantaların olduğu yere atacağım onları. Her zaman olduğu gibi ben şimdi bunları akvaryumlarına yerleştireyim. Oradan size göstereyim. Evet, akvaryumları poşetleriyle suları ısınması için koyduk. Pakistan botiyalar. Bunlar aslında meleklerini akvaryuma koyacağım ama gene her zaman olduğu gibi balıklar küçük geldi. Biraz burada büyüteceğim. Ondan sonra ekleyeceğim oraya. Trilineatus Leopar Corydoraslar. Bende bir dört adet kaldıydı. Onlara takviye yaptık. on adet daha aldım. Bunları da aynı akvaryuma koyacağız. Gerçekten Corydoraslar da en sevdiğim türlerden başında geliyor. İlk üçe girer. Birincisi Gold Laser, ikincisi Adolfi, üçüncüsü Trilineatus. Ee, bu arada şimdi tetraları göstereceğim. Tetralar inanılmaz küçük arkadaşlar. Artık tetra vloglarında izleyeceksiniz büyütme gelişimlerini. Leopar vatozları var. Bu vatozları niye aldığımı soruyorsunuz sürekli. Ee, arkadaşlar gerçekten bazı akvaryumlarda cüce vatozun yiyemediği, mesela bakın buradaki cüce vatoz var ama bu yosunu halledemiyor. Leopar vatozlar cüce vatozun yiyemediği, temizleyemediği birçok ee, şeyi temizliyor. Yosunu. Bakın bu akvaryumda o şekildeydi. Ama şu arkadaşı attık. Pırıl pırıl yaptı. Leopar vatozlar o yüzden var bende. yüz on üç tane akvaryum var. Bazı yerlerdeki yosunlar hallolmayınca onlarla çözüyorum. Şimdi şurada göstereyim. Minik tetralarımızı. Burada e, Glowlight yani gün ışığı tetra, Red Neon diye de geçer. Bir de Ember tetralar var. Minicik minicikler. Sanki yeni doğmuş lepistes yavruları gibiler. Bunları hep Artemia vererek büyüteceğiz. Ee, gül tetralar, Rose tetra. Şimdi bunları çok arıyordum ben. Sonunda bulabildim. Bu Rose tetra mı, Black Phantom mu bilmiyorum da şu anda birbirlerine çok benziyorlar. Rose bunlar herhalde. Bunlar biraz daha kırmızı. Öbürleri Black Phantom tetraydı. Bu gül tetraları bakın arkadaşlar. Bilmeyenler için göstereyim. Şu arkadaşlar. Büyüdüklerinde inanılmaz güzel oluyorlar. Şu anda çok küçükler. Onları böyle büyütüp mükemmel hale getireceğiz. Devam edelim. Şimdi bakın üç akvaryuma üç tane tür koyuyorum. Hiç karıştırmayacağım. Sadece onları açacağım. Burada kardinaller var. Küçük kardinaller. Burada neonlar var.
Ölüler bile var. Daha poşeti açmadık. Balık ölümleri var. Arada oluyor kadar, yapacak bir şey yok. Ve kırmızı burunlar. Bunlar da inanılmaz küçük ve zayıflar. Şimdi ben bunları hemen Artemia çıkartacağım zaten. Yani bu balıkları büyüteceğiz. Bu boylara getireceğiz. Böyle güzel güzel kırmızı burun yapacağız bunları. Özellikle buraya koydum ki şimdi o yüz tane neon, yüz tane kardinal, yüz tane neon şey e, kırmızı burun çok güzel görünecek gerçekten. Diğer karışık tetraların hepsini buraya açacağım. Yani burası boydan boya tetra seti olmuş olacak. Bir dışarıda şurada kardinal neonlarım kaldı. Onlar da bu, bu gelenler kadar küçücüktü ama ben onları çok güzel büyüttüm. İnşallah onları da büyüteceğiz. Bu boylara getireceğiz. E, poşetlerindeki sular bir, bir saat kadar bekletiyorum ben. Isılara eşitlensin. Ondan sonra zaten akvaryuma saldıktan sonra videoya devam ederiz. Balıkları saldım arkadaşlar ama e, bu kırmızı burunlarda ciddi bir sıkıntı var. Balıklar pek iç açıcı durmuyor. En azından diğer türler bir şekilde yüzüyorlar ama şimdi hemen bir çekmek istedim. Bunları Artemia hazırlıyorum hemen. Artemia vereceğim bunları bol bol. Biraz kendilerine gelsinler diye. Bakalım durum nasıl olacak. Ya biraz içim rahat. İçim rahat derken aslında çok iyi bir şey diye söylemeyeceğim şu anda da. Genelde ya bugüne kadar al, aldığım bütün kırmızı burunlarda aynı şeyi yaşadım. altmış tane aldım. yirmisi öldü, kırkı kaldı. İşte kırk tane aldım, onu öldü, otuzu kaldı. Şimdi yüz tane aldım. Yani inşallah bir hani on tane falan kaybı göze aldım da daha fazlası gerçekten üzecek beni. Şu görüntü sanki biraz daha fazla kaybım olacakmış gibi görünüyor da. İnşallah yanılırım. Hemen bunu bir çekip e, size göstermek istedim. Artemia'dan sonra ne olacaklar? Balıkların ne rengi var, ne keyfi var. Karınları çekik çekik. İnşallah Artemia ile hemen toparlarlar. Videonun devamında size göstereceğim zaten. Evet. Bayağı Artemia işe yaradı. Balıklar kısmen grup halinde yüzmeye başladılar gördüğünüz gibi. Biraz canlandırdı Artemia. İnşallah yarına hem dinlenmiş olurlar, hem yerlerine alışmış olurlar. Şimdi gördüğüm bir beş altı tane ölü var. Yarın sabah belli olacak artık neyin ne olduğu, kaç tane öldüğü.
Ama ümidim var şu anda da toparlayacak. Çoğu toparlayacak çünkü Artemia bayağı canlandırdı onları. Şöyle neon tetralar. Onlarda pek sıkıntı yok gibi zaten. Bir tane poşetin içinde ölü vardı da. Bir de şu anda bir tane daha yerde ölü yatı, yatı, yatan ölü görüyorum. Bir tane şurada yüzüyor. Olacak yani, bunlar olacak. İnşallah çoğunluk ölmez. Birkaç kayıp da atlatabiliriz. Kardinal neonlar da burada. O kadar küçükler ki kamera seçemiyor bile. Neyse, ilerleyen tetra vloglarında inşallah göreceğiz. Bunlar çok iyi. Bakın Ember tetralar toplanmış. Şu üst grup Ember Tetra. Altta ee, siyah Phantom tetralar var. Solda Rose Gül tetralar var. Bu grup iyi. Bu grupta hiçbir sıkıntı yok. Ee, burası güzel Allah'a şükür. Şeyler bayağı rengini güzel gösterdi. Pakistanlar. Pakistan Botia. Leopar çöplerimiz, Trilineatuslar. Bunları bayağı çok seviyordum ben. Hep pet shop'larda gördüm de bu kadar küçüğünü hiç görmemiştim gerçi. Bunlar bana küçük geldi. Olsun, biz büyüteceğiz. Bir de son olarak leopar vatozlar. Onlar da genel anlamda iyi duruyorlar. Bunların içinde de bir iki kayıp olur büyük ihtimalle ama genel anlamda sağlıkları güzel görünüyor. Bolca yem attım ben onları da yesinler diye. Böyle sağda solda yapışmışlar. Daha sonra onları ben akvaryumlara dağıtacağım. Yeni gelen grup bu şekilde. Yerlerine alıştılar. Yemlerini verdik. Şimdi yarın merakla ne durumdalar gelip bunlara bakacağım. Kırmızı burunlar. Beni tek endişelendiren şu anda kırmızı burunlar. İnşallah onlar da toparlar da şu seksen santimlik akvaryumda böyle boylu boyuna yüzerler. Keyifle izleriz biz de onları. Üst tarafta Japonlar. Kıpır kıpır alt tarafta böyle tetraları yaptım. Nerede? Şu arkadaşlar gibi böyle yüzü birden yüzse gerçekten şahane olacak.
Ben elimden geldiğince güzel bakacağım onlara. Artemia'larını hemen verdim. İnşallah onlar da biraz dirençli çıkıp toparlarlar kendilerini ve keyifle izleriz. Aynı şekilde panda çöpçüler de böyle birlikte yüzüyorlar zaten. Güzel bir akvaryum olacak inşallah. Bakalım birkaç gün içinde sabredip göreceğiz. Şöyle yerde ölü yatanlar görüyorsunuz. Yan yatanlar ölülere. Burada çok fazla yok. Bunlar genelde yüzüyor. İnşallah hepsi yüzmeye devam ederler. Evet, bugünkü yeni gelen arkadaşlar da bu şekildeydi. Şöyle son bir Orange Venezüella'ları da göstereyim. Onlar tabi bayağı zaman geçti üzerinden, iyice yerlerine alıştılar. Turuncu turuncu renklerini aldılar. Bunlar da gerçekten çok güzel. Bir kere daha Burcu Hanım'a buradan teşekkür ederim. Bu güzel balıkları bana gönderdiği için ve emek verip ürettiği için. Evet, şimdi videoyu sonlandırabiliriz. Bugünkü videomuz da bu şekildeydi arkadaşlar. Zaman ayırıp beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi hobiler.